Bu hafta E M E A olarak V C T tarihine geçtik, hem de iki defa. Hafta boyu teknik molaların arasında maçı izlemeye çalışırken kaçırdığınız anlar kesinlikle olmuştur. Ama merak etmeyin, bu haftaki özetiniz de hazır. Sizin tek yapmanız gereken abone olup arkanıza yaslanıp on dakikalık özetinizi izlemek. Yemeğinizi de video ile denk getirirsiniz. O kısım sizde. Ben şimdi videoya geçiyorum. Bu hafta kırılan ilk rekor F U T B B L maç arasında oldu. Hem süre hem round olarak oynanmış en uzun maç oldu ve oyunun sadece ilk haritası iki saat beş dakika sürerek yirmi beş yirmi üç bir skorla bitti. Kesinlikle baştan izlemenizi öneririm çünkü maçın heyecanı çok ayrıydı. Her round oynanırken acaba şimdi mi bitecek diye düşünürken bitmedi yani. Bu maç daha uzatmaya gitmeden bile heyecanı başlamıştı zaten.
Levin.
Oh!
Pan geldi. Wallbang headshot. Gen'deki oyuncu da biliniyor bu arada. Heaven altı.
Lev!
Levin bir tane daha.
Lev!
Levin dört tane vurdu. Ace'e gidiyor. Ama Krax izin vermedi.
Abi Krax sal ya.
bir vs bir Sociable hemen Cen'e doğru atladı.
Sal şu çocuğu ya.
Tabii Spike onun önünde. O yüzden nispeten deneyecektir.
Başka flash yok.
Çıktı yarıya kadar ve
Amına.
Maç on beş on altılık bir skora gelmiş. Y iki J bir ve üç kalıyor ve oradaki spike çözülürse maç burada bitiyor.
low oyuncu var.
Y iki J geldi Heaven.
Krax Profek tarafından yakalandı. Dediğim gibi Y iki J geldi ama kill alındı.
İmha başladı.
Y iki J bir vs bire getirecek ama Magnum yarıya kadar aldı. Smoke'a girdi ve Y iki J!
İnanılmaz bir clutch geliyor bu sefer de Y iki J'den.
Bu maç Bu maç ne oluyor bu maç?
Vlad'ın bu sefer de Y iki J'den demesinin bir sebebi var. Bir önceki roundda da clutch alıp roundu B B L'e getiren kişi Magnum olmuştu.
Magnum ilk kere önce gördü. Profek ilk kill aldı.
Profek.
Magnum ikiyi vurdu. Şimdi Zeus. Magnum'un yeri belli. Atladı oraya doğru Magnum bir vs bir. Zeus.
Nice! Nice!
Bazen böyle bir konuda kendinize kızdığınız zaman elinizi yüzünüze götürürsünüz ya. Onu Jamppi bir tık abartmış sanırım.
Six rounds in a row for F U T. Nothing but success, and this is what we feared.
Oh, oh, that had some vigor to it.
Maç yirmi iki yirmi bire geldiğinde de Ata Kaptan tek başına kalıyor. Tam biz bitti derken yine bir clutch.
Belki de. Avantajı Magnum'a verdikten sonra daha rahat oynadı Ata Kaptan.
Acayip. Yani <laughs> tarihe geçti zaten çoktan ama daha da devam edecek gibi duruyor bu karşılaşma.
Bu Ascent haritasını kırk iki kill ile bitiren Lev de genel olarak harita boyunca çok özgüvenli duruyordu.
Arkadaşı
Üf!
önden.
Özgüven bombası bu. Bir daha mı?
Şimdi tekrar smoke'tan.
Bir daha deneyecek gibi.
Deneyecek gibi
Oo,
Lev!
ve eliyle.
dümdüz.
İkinci harita Icebox'a geçtiğimizde de Jamppi'nin mermi bölmesiyle karşılaştık.
The knife won't connect. Free. Jamppi right in position, and it what? That was he got both of them as well. What? No, I need a slow-mo replay.
Bir sonraki rekora gelirsek de bu biraz üzücü bir rekor olabilir. Çünkü bütün bölgeler arasında alınmış en uzun teknik mola rekorunu kırdık diye düşünüyorum. Oynadığımız her maçta, izlediğimiz her maçta bir teknik mola alınıyordu. Hatta en son oynanacak Karmine Corp Team Liquid maçındayken maçın ilk haritasında neredeyse her round mola alındı. Molalarda oyuncular bekledi, seyirciler sıkıldı. O günün ilk haritası oynandıktan sonra sonraki maçlar tamamen iptal edildi. Şu an hala o maçların ne zaman oynanacağını bekliyoruz. Çünkü sekizinde playofflar başlıyor ve playofflara kadar bu maçların oynanması lazım. Bu teknik sorunların altında da işte F P S sorunları, performans sorunları, serverlardaki pingler, çok fazla şey var. Bunlarla alakalı neredeyse her oyuncu bir tweet attı. Diğer bölgeler çok daha kaliteli bilgisayarlarda, daha iyi serverlarda oynarken E M A şu an o konuma henüz gelememiş gibi duruyor. Umarım en yakın zamanda da çözülür.
After that timeout from K C, they are hammered with a five.
Ve seyircilerden, oyunculardan bahsettik ama teknik molaya girdiğinde bir de sunucuların sürekli konuşuyor olması gerekiyor. Onların da konusu bitiyor gibi.
Tung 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 sahur mu, Bombardino Krokodilo mu?
Yine sıkıntılı bir eşleştirme bu.
Hı hı.
Bombardino Krokodilo.
Peki bır bır patapim mi, Bombardino Krokodilo mu?
Amerika'da ise playofflar başladı bile. G iki ve Sentinels arasında oynanan maçta da Trent tam smoke'tan çıksam mı diye düşünüyor. Seyircilerden biri yapma diye bağırıyor.
There's a molly.
Chamber'da izlemeye alıştığımız Yay'de Cloud nine'a karşı Fracture'da oynarken Cypher'la bayağı bir şov yapmış.
One of them here though.
Oh, Oxy will try to follow the drone. Will only waltz his way into Ye's crosshair. Two kills found, make that three for El Diablo as he's got four. Coming to life right off the bat.
You kind of have to send all the bodies here.
I mean, you have no idea that's what it is. Oh! On the other side, and Ye delivers again!
Hani ben size sürekli diyorum ya, smoke'ların içine sıkın, işte kafa seviyesine sağa sola arada belki kill bulabilirsiniz diye. Cortez biraz abartıyor.
Mows him down through the smoke. Oh.
He's just tapping at the head level, gets two kills. And this is exactly what the
Abyss oynarken sizin o klasikle oynadığınız round alamayacağınızı anladığınızda aşağı atlayan takımları görmüştük. Fakat Icebox veya Pearl gibi bir haritada aşağı atlayabileceğiniz bir yer bulunmadığı için çözümü Teo'da bulmuşlar.
Tell me about it.
Funnel across the ult orbs towards their teammate, clearly.
Give a plant down. I'm sure somebody just hit the tab. They're like, okay, somebody picked up an orb. That means they're gonna pick, uh, they're gonna move towards the A site, and then you just salvo each other. I think that's
O Team Liquid Karmine Corp maçının oynanabilen ilk haritasında da Nats'in bayağı iyi bir ace'i var.
Play for this squad. Nat spots one. A clean kill on the first, but now he's all alone. Gets a judge off his opposition. No, this is the perfect weapon. They thought he was gonna fold.
Ama bence haftanın en iyi ace'lerinden biri Ash'in B side'da Bulldog'la attığı ace'ti.
On demon mode, the Bulldog, I mean, you're roaring out with that one, and Boom is on the other side, right? The shots, they are just absolutely gorgeous. eight H P, and he comes out with that. That is...
Bugüne kadar muhtemelen görmediğiniz bir şey de Deadlock'ların aynı anda birbirini ultiye alması.
The Gen G are nearby. Annihilation ripped from both sides. Oh, they're both collected into it. Shiro, so much to do. Both kills will go on over. Texture looking for the stick, but it's...
Cloud nine Zekken'i backside'da sıkıştırdığını sanıyor fakat Zekken çok da sıkışmış gibi değil.
Straight through dimensional drift into the round. Zekken's gonna say no. Two to the back of the site, and he clears it up, making sure it's secure. Now it's just finding out where the safety could be. A third one is he.
Bir de size güzel bir haberim var. Arada bana forma ya da merch nasıl alabileceğinizi soranlar oluyor. Ben onun için size Footshop'un aşağıya linkini bırakacağım. Bir de artık benim indirim kodum var. Diyelim ki buradaki formayı almak istiyorsunuz. Bu arada hem forma hem tişört. İçli dışlı bu. Sepete ekledikten sonra iki x on beş kodunu yazdığınız zaman yüzde on beş indirimde alabiliyorsunuz. Şimdi Trent'in mermi bölen kılıcıyla devam edelim.
However, have the firepower for two of these members. Oh my God! The Red Bull clutch from Trent!
Clutch dediğimiz zaman da Bang'in buradaki oyunu bayağı iyi. bir ve üç pozisyonda kalıyor. kırk canı var ve eğer round'u kazanırsa Ace Clutch almış olacak.
Can Vic finish it off? Bang goes for another one. An ace on the board.
These weapons got picked up now. Two rifles on the side of C nine.
Bang. Bang with the ace! Bang with the Red Bull clutch!
Ama bence buradaki Fly'ın Phantom kullanımı çok daha tatmin edici.
Flyer.
Flyer. This is a nasty position. And he's got five three for it. The I G L finally adding the fragging as well. Four for him.
Yani Westside Short'ta şu trap'i atarak bence hak etmiş bunu.
Şimdi bir Guardian var. Trap. Trap'in altından <laughs> geçti yalnız. Yani Trap'in altından geçme işi var ve Batu Jinax bıçakladı rakibini.
Westside ve Batu Jinax arasındaki bu çekişme ilk haritada da vardı.
And Governor is continuing this on three for him this round, but they're fighting back on the side. They're doing some serious damage. Westside out of his mind in this. But Batu, the young gun, still standing, still firing, and finds his man! Runner deleted with a red.
Breach stun'ı, Neon stun'ı, Tejo stun'ı bunların bir işe yaramadığını artık hepimiz anlamışızdır diye düşünüyorum.
Stun connecting. Question is, is it going to be cosmetic? The answer is no, it is not. Or rather, yes, it absolutely is. Sorry.
Texture'ın buradaki hareketleri şey gibi durmuş. Bir saniye, vuruyorum, vurdum.
Last, here we go.
He got one.
See It. All right, looking the wrong way. Oh, bro.
And he was still trying to trace him mid-air as well. Texture, come on.
Hundred Thieves G iki maçını önceki haritada güzel bir performans gösteremeyen Boostio ikinci haritaya sanırım biraz iyi başlamış.
Oh, the timing on this split matchup so far. Boostio! Boostio with three!
Icebox'ta buradaki push'u genelde Jett gibi ajanlardan görüyoruz ama Koala Noob Omen'la da yapılabileceğini gösteriyor.
Derke just completely blindsided, <laughs> actually using the T P through the barrier.
Normalde geçtiğimiz bu haftada daha fazla maç izlememiz gerekiyordu. Fakat videonun başında da bahsettiğim gibi bu teknik molalardan dolayı Team Liquid Karmine Corp maçı ve Fnatic Heretics maçı ertelendi ve ne zaman ertelendiğini bilmiyoruz. Yani en geç sekiz olabilir gerçi. Çünkü sekizinde playofflar başlayacağı için playofflara kadar bu sıralamaların belli olması gerekiyor. Ve şöyle bir şey var. Eğer ki Karmine Corp Team Liquid'i yenerse B B L grubundan birinci olarak çıkacak. O yüzden aslında sadece kendi aralarındaki sıralamayı değil, gruplardaki diğer takımların da sıralamalarını etkiledikleri için bu maçların oynanması gerekiyor. Ve bu maçlar oynandıktan sonra arada playoff'ları çalışmaları gereken bir vakit lazım. Bilmiyorum artık V C T M A bu konuda ne yapacak. Fakat bugün de gelen bir tweetle beraber hem bilgisayar değiştirmeleri hem sistemde yenilikler, işte sorun üzerinde çalıştıklarını belirtmişler. Umarım en yakın zamanda çözülür. Ben o zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Klasgame'den üye oluyorsunuz. Photoshop'ta kodu kullanıyorsunuz. WhatsApp'ta arkadaşlarınızla atabilirsiniz. Instagram, Twitter. Bay bay.